Evet Doruk, neredeyiz?
Bugün Sındırgı'nın meşhur yerlerinden olan Sındırgı Cüneyt Deresi'ne geldik. Etrafa bir kamerayı yavaşça dolaştırırken ben de anlatayım. Bu derenin suyu dağlardan gelmekte olup barajdan akan dereyle birleşip Marmara Denizi'ne kadar ulaşmaktadır. Burada yetişen tatlı su balıkları rivayete göre yenildiği zaman insana ölümsüzlük veriyormuş. Ama bu derede balık bulmak çok zor. Yani böyle bir rivayetimiz de var. Etraf gayet doğal, güzel ve nezih. Yani yollarda birkaç tane eski zamanlardan kalma köprü var.
Hani?
Arada buraya gelip yüzen, serinleyenler oluyor.
Köprü ne tarafta Doruk Bey?
Köprü ana yol üzerinde girişte bir tane olmak üzere daha şelale kısmına daha yakın olmak üzere iki tane köprü bulunmakta. Ve bir tane de şelalemiz var ileride. Yaklaşık bir 25-30 metreden sular aşağı düşüyor. Doğal güzelliklerimizin Sındırgısı.
Evet, Sındırgı merkeze kaç dakika uzaklıkta?
10 dakika uzaklıkta Sındırgı merkeze. Cüneyt Deresi'nin başlangıcı. Tabii gitmek istediğiniz konuma ve yere göre alacağınız, yani gideceğiniz süre değişiyor. Fakat yollarımız kötü. Doğal şehir olduğu için patates tarlasında ilerlemek durumunda kalıyoruz.
Peki kamp ve mangal yapmak yasak mı?
Aslında yasak oluyor genelde çoğu zaman. Fakat polis gelmiyor buralara. Bu yüzden sıkıntı yok. Yani sağ tarafımızda bir tane ırgatımız var, çalışıyor.
Selim Bey selam verir misiniz?
Evet Selim, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Çay demliyorum.
Güzel semaverde çay keyfi. Evet, şimdi burada balık tuzağı yaptık. Bir tane 5 litrelik şişe bulduk. Bunu ters çevirdik, bağladık böyle. İçine de mısır cipsi koyduk, taş koyduk ağırlık olması için. Şimdi Selim sopayla bunu koyacak.
Yani taş koyalım. Koydum.
Balık gelir mi?
Öyle. İnşallah.
Kaç tane yakalarız?
Bir tane yakalarım.
Burada hangi balıklar var?
Ne var? Ne var? Küçük balıklar var. İsimden bilmiyorum.
Yedin mi hiç?
Yedim.
Hadi yapmışım işte. Çay. Açık yapmışım. Biraz da abimin yanına nasıl yapıyorsun? Çay.
Evet, az önce bir köprüden bahsetmişti Doruk. Şu an köprünün yanındayız. Doruk, bilgi alalım.
Evet arkadaşlar, burası Cüneyt Deresi'nin tarihi Cüneyt Köprüsü. Daha önceden bu köprüyü yapmışlar. Çok eski zamana dayalı.
Restore mi edildi?
Ve restore edildi. Aşağıda en derin yer burasıydı aslında, Cüneyt Deresi'nin aktığı ve bir sürü balık var. Şu an köprü restore edilirken insanlar üzerinden atlamasın diye köprünün altını doldurdular. Fakat bir rivayete göre köprüden atlayıp da bir tane taş vardı. O taşa değince süper güçlere kavuşuyormuşsun. Tabii bu bir rivayet. Yani 15.
Gördün mü süper güçlere kavuşan birini?
yüzyılın ilk çeyreğinde inşa edilen köprü işte 28.2 metre uzunluğunda ve tek gözlüdür. 2014 yılında restore edilmiştir. Şimdi arkadaşlar köprüye gidiyoruz. Köprünün ilerisindeki yolu görüyorsunuz. Bu da burası sık bir orman olduğu için Orman Genel Müdürlüğü tarafından karşıya açılan yangınlara anında müdahale etmek için yapılmıştı. Daha önceden bu köprünün yan tarafındaki korkulukları yoktu. Bunları sonradan eklediler. Yani köprü açıktı. Derinleşmiş burası. Yani yüzmeye gelinebilir artık.
Balıklar da var.
Balıklar da var.
Tuttun mu daha önce burada balık?
Tuttum. Kardeşimle gelmiştik. Bak biz geldiğimizde şöyle anlatayım sana. Şurada şey var ya. Bak şurada taşlar var. O taşlara kadar su geliyordu buraya. Geliyordu değil mi Ahmet Selim?
Geliyordu, yüksekti.
Yani önceden tam bunun üstüne çıkıyorlardı. Buradan cumburlok atlıyorlardı aşağı.